Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft arkadaşlar, Minecraft beta nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yazıyorsunuz ki arkadaşlar. Neyse direkt göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft beta yüklendirmesini göstereceğim arkadaşlar. Tablet, telefon, bilgisayarda yüklenir. Her şey yüklenir arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi bak şimdi arkadaşlar. Minecraft yani Minecraft arkadaşlar. Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. İşte arkadaşlar. Şuraya ben direkt yazayım. Şimdi arkadaşlar nasıl yazacaksınız? Minecraft arkadaşlar, Minecraft beta yazacaksınız. Arkadaşlar P'yi göster derseniz arkadaşlar P sadece bilgisayarlarla yükleniyor. Yani tabletlere boşuna denemeyin arkadaşlar. Bakın şimdi Minecraft beta arkadaşlar. Beta arkadaşlar. Beta APK ücretsiz indir yazın arkadaşlar. Şu Android oyun kulüp yazdığı yere, yani ilk baştaki kurtlu resime basın. Evet. Şöyle yazacak Toprak Koç. Evet. Bu sadece site oluyor arkadaşlar. Şöyle zombi oyunu var, araba oyunu var falan. Evet. Buradan Minecraft Rope işte burada sürümünü gösteriyor. Beta falan diyor. Şimdi arkadaşlar ilk oyuna devam tuşu yeşil tuşa basıyoruz. Ondan sonra geriden gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Yani ki videomuzda arkadaşlar yeni bir oyun tanıtacağım. Süper kahramanlarla ilgili bir oyun. Evet. Şöyle güzel güzel arkadaşlar kalkan var falan filan var arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradaki büyük büyük şeyi, yani şu alttakine basmayın arkadaşlar. En üsttekine basın. Evet. 100 saniye falan bekleyeceksiniz arkadaşlar şimdi. Oyunu indir diyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Devam et diyeceksiniz. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar.
Bir yüklensin işte. Burada telefon numarası verin diyor. Ama yani telefon numarasını vermeyin, yok kazıklıyorlar yani kandırıyorlar arkadaşlar. Direkt şuradaki üstteki bir tane çarpı var arkadaşlar. Ona basın. Bakın şimdi. Buradan ne yapacaksınız? Şu ortadaki tuşa basacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Orada zaten arkadaşlar. Evet. Minecraft APK yani arkadaşlar Minecraft Beta indiriliyor. Evet. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Benim tane, evet. Şimdi size arkadaşlar Instagram'a girelim. Bir şey göstereceğim. Ay, YouTube'a girelim arkadaşlar şimdi. Evet. YouTube'a gireceğiz. Bir benim kankam var arkadaşlar. O size yani bir Minecraft Portler şehrini alacaksınız. İşte şuradaki Minecraft Zombie'nin büyük evi. Evet. Yani oradaki şeyim. Şimdi arkadaşlar şurada Minecraft ailesi çılgın yazıyor ya arkadaşlar. O benim kankamın şeyi. YouTube kanalının ismi arkadaşlar. Evet. Burada da yükleniyor tabii ki. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. İlk baştaki çılgın Minecraft ailesi diyorsunuz. Evet. Arkadaşlar 8 video olmasına bakmayın ya. Gördüğünüz 128. Evet. Şimdi arkadaşlar Minecraft Portler şehri alma linki %100 gerçek diyor. Evet. Gerçekten %100 gerçek arkadaşlar. Bir yüklenirse. Aç. Neyse. Şimdi şunlar açılırsa arkadaşlar. İnternet bir kötü, anlamıyorum ki. Evet, burada Minecraft'ımız indiriliyor. Açıldı. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şehir var. Hı. Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk baştan alıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle beraber Minecraft Prodileri şehrini nasıl alırız onu öğreteceğim. Videoya geçmeden önce de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Nerede o?
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Minecraft Prodileri şehri arkadaşlar. İlk önce bir şehri gezelim, ondan sonra anlatacağım.
Yorumları gideceksiniz
Videoyu
arkadaşlar, yorumlara gideceğiz. Evet. En altı inin yani arkadaşlar. Yorumlar olana kadar inin. Ta en altı gidin kadar gidin arkadaşlar. Ah, dur arkadaşlar, şöyle yan çevireyim. Ha, otomatik döndürme de var. Arkadaşlar Niyeyse olmadı ha. Evet. Şimdi arkadaşlar geriden açıyorsunuz şunu, bu videoyu. Arkadaşlar niye olmuyor ya? <laughs> Dönmüyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar. Ha, anladım. Neyse arkadaşlar. Bunu diğer videoda göstereyim arkadaşlar. Evet. Diğer arkadaşlar şu Minecraft Portlar şehrini nasıl alırız onu göstereceğim arkadaşlar ben size. Şimdi hemen Minecraft'ımıza, evet. Heh, tamamladı diyor arkadaşlar. Evet. Böyle bilinmiyor arkadaşlar. Yani bilinmiyor. İşte arkadaşlar uygulama hazırlanıyor. Uygulama hazırlanıyor derken dosyaları şimdi arkadaşlar yükle diyorsunuz. Evet. Ben en azından Minecraft'ımı sıfırlayayım arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Yani böyle sıfırladığım için arkadaşlar artık şey olmayacak arkadaşlar. Yani yeni dünyalarımız olmayacak. Sadece arkadaşlar Minecraft Portlar şehrinde oynayacağız. Evet. O kardeşli o şeyleri de arkadaşlar, arkadaşlarımıza da Minecraft Portlar şehri kurana da arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel şehir kurmuşlar. Evet. Uygulama yüklendi. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Burada Minecraft'ın tadına bakıyorsunuz. Evet. Bize gerek ya. En azından arkadaşlar. Evet. Silah modunda bu göstereyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle Minecraft Portlar şehrinde uçak var. Uçabiliyorsunuz ama o zor kullanmak. Yani arkadaşlar moda dönüşüyor ya direkt. Yani ne istersiniz arkadaşlar? Şimdi buzdolabı var arkadaşlar. Buzdolabı var. Ondan sonra gel şey var arkadaşlar. Yani bir sürü şey var ya arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Gitar falan da var. Hı. Şimdi arkadaşlar oynuyorsunuz diyor, evet. İki tane Minecraft Portlar var. Evet. Şu en üst yani şuradaki. Arkadaşlar bu şehrimi sileyim mi? Minecraft Portlar ki. O kadar saray yaptım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O kadar saray yaptım, bir şey yaptım. Kaleler falan yaptım. Dünyayı sileyim arkadaşlar. Sileyim. Zaten tek oynayacağımız için elmada sildim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar Minecraft Portlar şehrine girelim. Ay girelim arkadaşlar. Göstereceğim. Ondan sonra da video bitecek.
Yani arkadaşlar çok iyi ya. Hadi bakalım. Büyüklenirse bu da. Arkadaşlar silah modunu bir öğrenemedim ama öğrendiğim zaman arkadaşlar tabii ki sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet. Devam diyelim. Şimdi arkadaşlar bir girseydik uzun sürüyor tabii ki Minecraft beta olduğu için arkadaşlar hem yüklemesini hem Minecraft nasıl şey yapıldığını arkadaşlar yarınki videomuzda arkadaşlar o Minecraft Portlar şehrini alma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Evet. Sırada basın arkadaşlar orada şimdi göreceğiz. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz bitti arkadaşlar. Like ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, yeni arkadaşlar şu Marvel Şampiyona. Evet, Şampiyonu diye bir tane süper kahraman oyunu var. Çok güzel arkadaşlar. Onu size tanıtacağım ama arkadaşlar o 2 gün önce. Yarın arkadaşlar nasıl Minecraft Portlar şehrini alırız. Onun videosunu çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.